Alev de senin gibi yani.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yani evet.
Bugün sizlerle T H Baby in Yellow oynayacağız.
Annem böyle bir darbeyi Alev'den bekliyordu ama benden gördü.
Ee, birinci gece. Direkt başlayalım.
Sessiz otun şiştesi sert olur derler ya.
Ee, sadece birinci bölümü bitireceğim.
Bilemiyorum artık orasını ama Doğa biraz değişiyor ve bu değişim beni korkutuyor Emir.
Birinci bölümü getir bitirince ee, şey yapacağım. Videoyu bitireceğim. YouTube'da yayınlayacağım. İkinci bölümü de ikinci geceyi de
Yani açıkçası buna takılıyorum.
Haklısın.
şimdi yayınlayacağım. Onu çektikten sonra.
Ama Doğa daha çok genç Kıvılcım. Yani sen yirmili yaşlarda nasıldın?
Sen geç bakalım bebekçik.
Ki seni o zaman tanımayı gerçekten çok isterdim.
Şimdi
Ama şimdi bambaşka bir Kıvılcım var, öyle değil mi?
Yani orası öyle, haklısın.
biberonu vereceğim.
Ama yani Doğa'nın bu şekilde değişeceğini beklemiyordum açıkçası.
Kudurmuş biberonu. Tabi içtiği gibi boşaltıyor.
Belki de Fatih'le evli olduğu için böyle düşünüyor.
Biz de ne yapıyoruz? Onları temizlemek zorunda kalıyoruz.
Yani hep aynı şeyi söylüyorum belki. Beni yanlış anlama ne olur ama <laughs> sonuçta senin de ailen.
Bak yapma işte. Aha bir tane gafur topladım.
Ya Doğa böyle ona ayıp, buna günah diyecek, tabuları olan bir kız değildi. Böyle düşünen, böyle konuşan birisi değildi.
Hadi seni ya yatağa götüreyim. Dur. Yatağa götürmeden son bir şey yapayım mı sana?
Açıkçası biraz o taraftan etkilendiğini düşünüyorum.
Basket atayım da öyle götüreyim. Gir. Gir.
Güzel şeyler söyledin.
Oo havalı.
Ama her ne olursa olsun Doğa için neyin iyi, neyin kötü olduğunu bizler de tam olarak bilemeyebiliriz.
Gir. Gir lan. Lan gir.
Öyle değil mi?
Gir. Kışçın.
Orası öyle.
Ben dişlerimin içine
Senin bu sakin tavrına ve bu düşünce şeklin beni gittikçe daha da etkiliyor.
Var ya sen büyüyünce çok kötü bir çocuk
Haberin olsun.
Ben de senin o güzel gözlerini,
olacaksın. Arkadaşların seninle oynamayacak.
bakışını.
Sana kara kedi diyecekler. Keltoş kedi diyecekler. Prens ve kedi. Hemen okuyalım. Tabi sen kitabı fırlatıyorsun, kudurma. Kediyi verelim sana. Prens ve kedi.
Kahveleriniz gelir birazdan.
Bir gün prens uyurken kedi penceresine çıkmış. Hala uyuyor musun? Gel kudurak beraber demiş.
Abdullah Bey. Nursema iyi mi?
Sonra beraber gitmişler kudurmaya. Bir böyle bir şelale görmüşler.
Çok mutluyum yazmış.
Hadi onun içinde kudurak demiş kedi.
Allah Allah, kahrımdan ölüyorum yazsa daha iyi.
Sonra prens de tamam dedi. Demiş ama tam gittiklerinde prens kudurmaya başlamış.
Nursema ne zaman çok mutlu oldu? Ha, onu da biz mi görmedik?
Kedi demiş ki biz böyle mi kuduracaktık demiş, kaçmış.
Canım insan olmayan bilir. Bizimki biraz suratsız işte.
Bitti.
Güzel.
<laughs>
Canım sana ima yapıyor işte, anlasana.
Vallahi ne bileyim.
Şimdi kapatalım.
Yani o yazdıkları hiç onun lafı değil sanki.
Aa burası neresi ya? Bu ne?
Neyse, durduk yere kuruntu yapma.
He anahtar.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Ha, gitmiş oradan bana laf çakıyor yani.
Aha. Bir tane de kedi.
Hayret bir şey. Yahu insanlar seni el üstünde tutuyorlar işte. Daha ne?
İnşallah kudurmaz ya. Şimdi alalım. Kanepede uyuyalım.
Elif.
Bir Evim'in sunduğu Ateş Kuşları devam ediyor.
Çabuk Barbaros'a. Yoksa polis arar. Seni adam alıkoymaktan içeri tıkarlar.
Kasıyor ya. Kasmaya başladı arkadaşlar. Bazenleri böyle oluyor.
Sen nereden öğrendin?
Arıyorum Ali.
Doktor.
Kasma, oyun kasıyor ya.
Bak sana hürmetimiz var.
Heh.
Beni mecbur etme.
Neye mecbur etmeyeyim? Ha? Doktor darp etmeye mi?
Niye kuduruyorsun lan sen? Niye ağlıyorsun?
Öyle bir şey yapmam.
Sana prens ve kediyi okudum o kadar.
Ama bu herif dün gece.
Arıyorum. Üç.
Donduğu için. Aa, sadece kedi var. Bebek yok.
İki. Bir.
Tamam.
Bebeği tekrar yatağa götür diyor. Arkadaşlar oyuna tekrar gireyim. Videoyu durdurup tekrar gireyim. Çok kastı. Arkadaşlar oyuna tekrar başladım. Ee, şimdi tekrar ağlıyor bebek. Bebeği sakinleştireceğim. Burada yok yine. Tabii ki de buradasın. Neden ağlıyorsun? Ah, sıkış. Hadi yat. Yat. Lan bu kapı nasıl açıldı? Digi digi dak tıkı tık tıkı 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 tık.
Birazdan getirecek kardeşini.
Evet, birinci bölümü bitirdik.
Tamam.
Aha, reklama attı. E arkadaşlar yalan bu arada. Tabi o bilgisayardan oynuyor. Ve videomuz bu kadardı. İkinci geceyi de sonra çekerim.
Geç.
Hadi bay bay.